Tekrar merhaba değerli ailem. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. <laughs> Sizi özlüyorum. Biliyorsunuz, bunu tekrar etmeme gerek yok. Yorumlardan sizin de özlediğinizi görüyorum ve bunun için size minnettarım, teşekkür ediyorum. 4-5 sene oldu, bir aile olduk ve birlikte bir şeyler paylaşıyoruz. İyi kötü çok zamanlar yaşadık. Ve bu süre boyunca bu aile kavramını gerçekten özümseyip, içselleştirip birbirimizi bırakmadığımız ve bugüne kadar da bana katlandığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Sonrasında değerli arkadaşlar, bu yeni savaş ile birlikte hani bizim insanlarımızın hafızası artık o kadar çok zayıflamış ki olaylara çok ciddi bir şekilde bakmıyorlar ve böyle olunca da bazı şeyleri gözden kaçırıyorlar. Oysa bu savaşlar aslında temeli biraz daha geçmişe dayanıyor. Yani yeni bir sürece girdiğimizin bir önceki videoda hani böyle üstü kapalı bir şekilde anlatmaya çalıştığım o aramızdalar videosunun içeriğiyle ilgili biraz böyle hani hafiften değindiğim. Ve aslında bazı arkadaşlar güzel yorumlar yapmış, işte konu kopuk bir makale hazırlasan, öncesinde bununla ilgili bir çalışma yapsan, sonra hani derli toplu anlatsan, ama o sefer çok dikkat çekiyor. Gerek yok böyle hani anlatmak istediğimiz şeyleri satır aralarında anlattığımızda daha güvenli oluyor. Ve aslında bilinmemesi gereken bazı şeyleri de bazı insanlar bilmemiş oluyor. Şimdi arkadaşlar çok basit bir örnek vereceğim siz değerli dostlarıma ve sizden de mümkünse bir video izlemenizi isteyeceğim bundan sonra ya da uygun olduğunuz bir vakit. Tarih tam hatırlamıyorum ama 3-4 sene öncesine tekabül ediyor. Hani koronanın en yoğun olduğu ve insanların bütün dünyada tek ağızdan insanların kapanmasını, ağızlarında maskeyle dolaşması gerektiğini ve birçok yerin artık kontrol altında olduğunu, geçişlerin dünya genelindeki o ülkeler arası ziyaretlerin, gidiş gelişlerin artık bir yerden sonra şehirlere kadar indirgendi bu. Kontrol altına alındığı Ekonomik olarak dünyanın gerçekten zor bir dönemden geçtiği ve hatta Mısır gibi bir ülkenin, savaştan yeni çıkmış bir ülkenin, daha doğrusu bu Sisi midir nedir adını hatırlamıyorum, Mısır başkanının işte başa getirilmesi falan olayı oldu. Ve Mısır'ın o en krizli döneminde, en sorunlu, en çaresiz olduğu o zamanda bir müze açılışı yapıldı. Büyük Kahire'de, yani Gize'deki bütün, daha doğrusu bütün firavunlar, 17 tane mi, 10 tam rakam hatırlamıyorum. Firavun'un lahitleri, mezarları taşındı. Yani mumyaları taşındı. Müzeye götürüldü. Ve bu büyük bir tören şeklinde yapıldı. Öyle büyük bir törendi ki ışıklandırmayla işte bazı alfabeler kullanılarak, Kiril alfabesi mi diyorlar, ne diyorlar bu yanıp yanıp sönme ışıklarla ilgili, yani o noktalı falan haberleşme yöntemi neydi eskiden fax şeylerde kullanılırdı, telgraflarda. Şimdi bu tarz bir yöntemle o ışıklarla aslında uzay boşluğuna bazı mesajlar gönderildiği söyleniyor. Orada yapılan müzik, yani büyük orkestralar, dünyaca ünlü senfoni orkestraları, büyük orkestralar getirilmişti. Ve o tören süresi bilmiyorum, yani 3-4 saat sürmüştür diye düşünüyorum. Hani gerçi dünyadaki bütün televizyon kanalları da oradaydı. Ve hepsi de canlı canlı çekiyordu. Binlerce insan hem öncesinde hem arka planda o ışıklandırmada, sahne düzeni, kıyafet, makyaj, o materyaller, o araçların hazırlanması vesaire, yani o töreni hazırlayacak binlerce insan günlerce arka planda çalıştı. Ve öyle bir tören hazırlandı ki aslında bir merasim idi bu, bir dini merasimdi. Krallar Geçidi. Adını da zaten öyle koydular ki zaten siz de izlerseniz Krallar Geçidi diye aratarak videolara bakın, o şöleni bir görün. Bütün firavunlar taşındıktan sonra Krallar Yolu dedikleri bir koridor var. O koridorda bazı semboller ve bazı ritüellere bağlı olarak normalde firavun seçilir. Yani firavun tahta çıkar. Tahta çıktığı zaman, yani bu Mısır döneminde, eski arkaik Mısır döneminden bahsediyorum. O krallar geçidinden bir törenle geçer. Sonra taç artık neyse merasimleri, firavun seçilir. İşte tam bu ritüeli de Sisi yaptı. Yani Mısır başkanı yerine getirdi. Son firavun şeklinde bunu açıkladı. Ve o gün o gönderilen, o müzikle gönderilen frekanslar Özel bir müzikti. O seçilen müzikler ve tonlar, o tınılar, o ritimler ve besteler hepsi üzerinde çok detaylı çalışılmış. Her detayı çok detaylı olan, yani çok ince düşünülmüş bestelerdi. Zaten böyle izlerken insanı ürpertiyor. Ve o gönderilen o hem frekanslarla hem ışıklandırmayla hem o dini merasim töreni şeklinde hem firavunların yani kralların geçidi, yani bütün krallar geçerken son firavunun seçimi gibi, yani tahta çıkısı gibi arkaik bir ritüeli de aynı zamanda yerine getirdiler. Ve gün zaman da çok önemliydi. O gün de çok önemli bir gündü. Gününü hatırlamıyorum ama çok önemli bir güne denk geliyordu. Ve bir garip olay daha var. O gün dünya genelindeki bütün ülkelerdeki büyük şehirlerde, birçok büyük şehirlerde var olan, var olduğunu bildiğimiz ve geçmişiyle ilgili bir bilgi sahibi olmadığımız dikili taşlar var. Örneğin bizim İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda var. Yani o Alman Çeşmesi'ni biraz geçince aşağıya doğru bir dikili taş var. Yani bir granit, tek parça granitten oluşuyor. 200 ton civarında, 200 küsür ton civarında olduğu söyleniyor. Yani kütlesel olarak hesaplandığında 30 metre kadar galiba bir boyu var yükseklik olarak. Genişliği 6 metre mi 8 metre, tam rakamını hatırlamıyorum. Yani her bir kenarı o şekilde ve dört köşe bir dikili taş var. Bilenler bilir ya da Google'dan bakarsanız da görürsünüz görsellerin arasında İstanbul Sultanahmet'te. Ve bu dikili taşlar dünyanın birçok yerinde, belli bazı ülkelerin bazı büyük şehirlerinde var. Bütün dünyadaki o dikili taşların üzerine de birer lamba yanıyordu o merasim töreni boyunca. Yani birer ışıkla, ışık artı projektör mü neyse oradan gökyüzüne gönderiliyordu. Dünyadaki bütün o dikili taşların tepesinden. Bunu da isterseniz internetten araştırıp bakabilirsiniz. Yani hani bizim videoların arasında bu ezoterizm kısmı da olduğu için bunun ne demek olduğunu biraz araştırmak ve hani algılarımızın açması açısından çok faydalı olacak. Bu bir, mesela o krallar geçidinden sonra dünyanın yeni bir döngüye girdiğini ve bundan sonra artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını bilen insanların da başına gelenleri biliyoruz ki yani siz de biliyorsunuz. Tam da o dönemlere yine denk gelen Türkiye'de Birçok yerde orman yangını, daha çok batıda orman yangınının çıktığı o dönemde bütün herkes oraya yoğunlaşıp hem sosyal medyada hem fiziki olarak gerçek hayatta hem de real hayatta o işin içinde olarak, yani yardıma koşarak bir şekilde hani bir yerden tutmaya çalışarak o yangınlarla ilgili işte haberler yaparak vesaire, uzun memleketin büyük bir bölümü yandı. O dönemde bütün herkes oraya odaklanırken diğer taraftan Zarzavat Kalesi'ydi galiba, adını tam hatırlamıyorum. Diyarbakır'da bir dünya liderlerinin, yani böyle zenginlerin, işte Bill Gates gibi kişilerin, ki Bill Gates de onların içinde gelip, hatta Bill Gates'in bir yatı varmış, böyle çok büyük böyle bir yatı varmış. Marmaris'e mi Alanya'ya mı ne demirlemiş ve helikopterle Diyarbakır'a gitmiş. Herkes o telaş içerisindeyken Diyarbakır'da böyle aynı o krallar geçidine benzer büyük bir ayinin yapılmış olması. Şimdi bir yerlerle bir şekilde hani bir bağ, bir bağlantı kurmaya çalışması, bir önceki videoda anlattığımız hani aramızdalar kısmı gibi. Ve garip olan şey bu bir şekilde yapılan şeylere bir cevap da gelmesi. Yani artık bir cevap da geldi.
Bir cevap da geldi. Bir cevap da geldi. Bir cevap da geldi.
Bir cevap da geldi. Şimdi bu bir korkutucu bir şey gibi görünüyor ama cevap da geldi. Yani artık Pentagon, NASA, hadi NASA neyse de Pentagon çok önemli. Artık resmileşiyor yani parantez içinde. İşte uzaylıların geldiğini, uzay gemisinin işte uçakla, askeri bir uçakla kameraya çekmesi, radarda uzun süre görünmesi, takip edilmesi, işte o sortileri yapması, o hareketleri, davranışları ve o uçak pilotunun işte kuleyle ya da yardımcı pilotla işte kendi aralarındaki o telsiz konuşması, o görüntüyü yorumlamaları falan artık gizlenemiyor. Yani artık gizlenemiyor. Bunlar Suni mi, gerçek mi? Sunni ise neyin Sunnisi, neye, yani neyin ters mühendisliği yapılmış böyle. Ve biz böyle bunları konuşup kesemize koyarken aynı zamanda bizim derslerimizle ilgili olan kısımda bıttım denen bir malzeme işliyoruz. Antep fıstığı familyasından bir yabani meyvedir. Küçücük çekirdekleri var. Çoğunlukla Hatay, Mardin, Siirt o bölgelerde sabun yapımında kullanılır. Yani güzel bıttım sabunu olur ve saça çok faydalıdır. Biz kendi eğitim grubumuzda Bu haftaki dersimizde bıttımı işliyoruz. Yani bıttım nedir? Bıttımı nasıl işliyoruz? Yani nasıl bir formdan geçiriyoruz? Nasıl bir hale getiriyoruz? Şimdi bıttım hani sağlığın zaten birçok alanında geçmişten bugüne kadar kullanılıyor. Hala da kullanılıyor. Hatta şu anda birçok çok önemli ilacın ana etken maddesidir. Bıttımın özü olmazsa nano altın bulamıyorsun. Yani nano altını, daha doğrusu manna yapımında nano altını kullanmak istiyorsan ya da nano altınla ilgili bir işlem yapmak istiyorsan bıttım özünü mutlaka kullanman gerekiyor. Yani şimdi böyle bitkinin mannayla ve altın, nano altın özüyle ne alakası var diyebilirsiniz. Bunu dersimizde işliyoruz arkadaşlar. Ve eminim ki bu videodan sonra bıttımın bu özelliğini biraz araştıran arkadaşlar illa ki güzel sonuçlara ulaşırlar ve hatta onun üzerine deney yaparlar ve güzel sonuçlara da ulaşacaklarına inanıyorum. Bu da hani ders verdiğimiz, eğitim verdiğimiz eğitim grubumuzun haricinde bu YouTube kanallarında, yani YouTube'da bizi izleyen arkadaşlarımıza bir hediyemiz olsun. Yani manna yapıyorsanız, manna yaptığınızı iddia ediyorsanız, yaptığınız şeyin manna olup olmadığını kendinizin de anlayabilmesi için ve gerçek sonuçlara da ulaşabilmeniz için mutlaka bıttım özünü kullanmanız gerekiyor. Bunu bir araştırın. O zaman bana hak vereceksiniz. Belki siz de hani bir nebze mannaya yakın olmuş olursunuz. Sabaha kadar bunu uzatabiliriz bu konuyu. Çok buna benzer konularımız da var. Ama dedik ya hani birkaç günde bir böyle bir sohbet videosu çekeriz. Her sohbetimizin arasına böyle karma karışık toparlamadan bir şeyler serpiştiririz. Orada insanlar istediğini alır. Yapım videolarımızı da grupta eğitimlerini verdikçe ben onların küçük küçük videolarını çeker. Onu da yine YouTube'da yayınlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.